Amerika'dan Ayaz Bey şu anda bana en büyük destekçim. Adam da diyor ki ben diyor sana, ben diyor sana istediğinde yollarım diyor. Ne, ne yapacağını git bir telefon al diyor. Ben de gittim, yalan değil bak bugün bu adam da burada şahidim olsun. Say hello. Buna da gittim bugün biraz para verdim kanka. Buna da bir beş yüz T L verdim bu adama. Acaba yanlış mı yaptım?
İyi yok, iyi yaptın kanka. Yardım etmen iyi. Sana da yani Ayaz'dan geliyor zaten. Allah razı olsun ondan, sen ihtiyacı olanlara.
Kanka vallahi Vasili'ye Vasili'ye bugün verdim bir beş yüz T L verdim. Niye ama biliyor musun? Adam oğlum bir haftadır bizi arabasıyla gezdiriyor.
Evet.
Bir ay bir aydır arabasıyla gezdiriyor bizi oğlum adam. Bir aydır evine geldi. Benden yemek yaptı, onu yaptı, bunu yaptı. C J Dragon gönderdi bu arada, teşekkürler. Yani oğlum adam harbiden adam lan. Yani C J teşekkürler bu arada. Seni de yayın
C J bir iki Aya ya, bir Ayaz iki C J kanka, yani ikisi de adam.
Ya tamam adam değil de şimdi eee, şöyle bir şey söyleyeyim sana. Şimdi bu Vasili de e, çok iyi bir adam. Yani Vasili is very good man. Şimdi bu Vasili nasıl bir adam biliyor musun? Gerçekten kalbi çok temiz bir insan. Yani I said your heart is very clean. Yani your heart is very clean. Şimdi bak ben normalde kolay kolay öyle tanımadığım insanlara para vermem. Ama biliyorsun beni, sokaktaki fakir adama da para vermişliğim vardı. Cebimde para olurken videolarda çektim. Çöpçü adama da para vermişliğim var.
Doğru.
Sen de bunu biliyorsun değil mi Ali? Bu videoları gördün.
Evet.
Yalan mı?
Doğru kanka, bana bile soruyorsun.
Bak gördün.
Az önce sordum.
Şimdi ben de bu adama biraz acıdım bu adama.
Paran varsa yok mu diyor.
Niye acıdım? Çünkü durumu kötü. Evinde çok durumu iyi değil. Kötü durumdayken geçen mesela bir eski televizyon bulmuş. Onu ufak bir defekt bir yüz T L'ye satmaya çalışıyordu. Ben de onu görünce acıdım adama, gittim bugün beş yüz T L para verdim. Adam da diyor ki e, yardımdan alacağım da diyor sana vereyim diyor parayı. Ben de yok dedim yani. Hiç istemem dedim. Yani bu adam da benim kankam. My brother I said. You, me, you, me, money no problem.
İyi yaptın kanka. Beş verdin, iyi oldu.
Yes.
If I have money, your money. If you have money, yeah.
Give me I give me give me I want to talk with my friend.
Bizim aramızda para sıkıntısı olmaz. Anladın mı dostum? Yani anladım.
Ver bir nasılsın diyeyim kanka arkadaşım diyeyim.
Kime diyeceksin?
Vasili'yi ver.
Al Vasili, say my friends, you want to say.
Vasili'ye.
Hello, my friend. How are you?
Vasili, hello Vasili, how are you?
Fine, and you?
Fine.
Me too.
Yeter oğlum, İngiliz'den bu kadar bitti.
You have the best friend, the best friend you have.
Adam çok iyi arkadaşı var. Acaba Vasili'nin kızıyla evlensem mi ki lan? Vasili'nin kızı da çok güzel. Söyleyeyim mi adama bir kızından evleneyim mi diye.
Bilmem de Türklerde normalde bu ayıp bir şey. Onlarda ayıp mı değil mi?
Oğlum Türklerde ayıp da bunlar. Vasili say after eh, they say yesterday ilk test Vlebo your daughter eh, girls say Mumila Mumila me daughter married ne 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 Say Mumila e, ben senin kız evlenmek diyor.
Taksi.
Εντάξει, εντάξει.
Baba.
Vasili, Tan- Taner, Taner want to your, your girl,
My son.
Oğlum adam adam kızını veriyor lan bize.
girlfriend lan.
Oğlum adamlar böyle.
Oğlum adam adam gibi adam. Sen de beş yüz, sen de beş yüz T L vermişsin adam.
Vallahi adam bir de adam bir de kızını veriyor bize, daha ne daha ne yapalım? Bebek gibi de kızı var yani, yalan değil.
Sen de beş sen de beş yüz T L vermişsin kanka yani.
Aynen.
Tamam e, kanka ben aşağıya iniyorum.
Şu
P K at millete. Yorumlarda bunu yazıyorlar.
bak hele şu şey bir Twitter'dan olduk bugün.
Bunu,
Twitter'daki olayları anlat bir de biraz.
dün biz, bizim bir Telegram'da sağ olsun senin hayranların grup açmışlar. Yaklaşık iki bin üç bin kişi toplandılar.
Bir de Ayaz Bey'i de alıyorum canlı yayına. Dur bakayım.
Bugün ha, Ayaz Bey'i de aldı.
A- aldım. Ali.
Aldın al.
Ayaz aldın mı sen şey canlı yayına?
Geliyor sesim. Geliyor sesim.
Benim sesim geliyor mu bilmiyorum.
Geliyor geliyor bro, görüntülü arasaydın ya.
Geliyor Ayaz Bey mi?
Ne?
Görüntülü arayamıyor mu? Neyse. Ali ben seni kapatıyorum. Ayaz Bey'le konuşuyorum. Ondan sonra sana dönerim.
Tamam Taner, son kez bir söyleyeyim. Twitter'da e, Taner Toga Survivor'a alınsın tabii. Arkadaşlar destek çıkın bize, Taner'i güzel yerlere getirelim. Zaten adam gibi adam. Bundan sonra hata
Tamam kanks. Fatih'e de teşekkürler.
Bum.
Kalkan attı bu arada. Kanka dur bir dakika ya.
Hadi bum kanks. Bunu aşağı.
Tamam hadi görüşürüz Ali. Vallahi Ayaz Bey nasıl gidiyor ya?
İyi nasıl gitsin? Söylemeseydin keşke ya.
Ya söyledik artık. Ya ne yapacağız oğlum?
Gerek yoktu.
Y- Yalan mı söyleyeceğiz yani? Bence yaptığın...
Ya yalan değil de gerek yoktu.
Baba bak.
Gerek yoktu.
Şimdi benim zoruma giden ne biliyor musun?
Eyvallah. Eyvallah. Onlar sıkıntı değil.
Bak hiç yanlış anlama. Bak Survivor'a gideyim ya da gitmeyeyim ama benim zoruma giden ne biliyor musun? Yani ben koskocaman bir medya var. Bu medyayı sen biliyorsun. Bu adamlara ben yıllarca bir, bir yıl boyunca emek verdim bu adamlara.
Biliyorum biliyorum.
Ulan insan otuz sekiz yıl boyunca bir aramaz mı? Demez mi? Taner bir durumun nasıl? İyi misin? Kötü müsün?
Tarihin tarihin en büyük reytingini aldı o program.
Diyebilirlerdi. Tabii canım ben buna ben ben baba ben buna kızıyorum zaten.
Tarihin en büyük reytingini aldı senin sayende. En büyük paralarını kazandı senin sayende.
Abi ben, ben buna kızıyorum.
Ee, onların da yaptıkları var.
Bak.
Senin de bir ince var.
Bak. Ben hiçbir zaman <laughs> Acun abiyle kötü düşmezdim. Bak. Ben hiçbir zaman Acun abiyle kötü düşmezdim. Ama Acun abiyle neden kötü düştüğümü sana anlatayım mı? Dinlemek ister misin?
Anlat anlat. Dinliyorum dinliyorum.
Bak kardeşim. Hazır burada bizi bak üç bin dokuz yüz kişi dört bin kişi izlerken ben bu olayı sana anlatayım. Yıl iki bin on iki. İyi dinle şimdi. Yıl iki bin on iki. Ben Survivor bitirdikten bir sene sonra. Ben şeye gidiyorum. Kaya Ertemiz Otel yok mu?
Kaya Ertemiz Otel'e gidiyorum.
Evet.
Survivor'ın iki bin on iki finaline gidiyorum. İzlemeye gidiyorum. İzleyici olarak. Şimdi sizin orada yapmanız gereken nedir? Acun Medya'nın bana yapması olan, olan, olan gereken şey nedir? Bir tane sana oda verecek. Taner'cim sana odayı veriyoruz. Gel bugün bir günlük biz.
Alt da yani bunda hiçbir şey yok yani.
Tabii.
De hatta kendilerinin çağırması lazım seni.
Tabii kendi, bak beni kendileri çağırmadı. Ben de gittim. Nasıl olsa bunlar beni kovmaz diye gittim ben, tamam mı?
Herhalde. Aynen öyle.
Ben de dedim ki araba kiraladım Girne'den. Bak olay dinle. Girne'den araba kiraladım. Kiraladığım arabayla ben şeye gidiyorum. Ee, Survivor iki bin on iki, yani benden bir seneki sonraki Survivor'ın finalini izlemeye gidiyorum. Tamam mı? Neyse ben gidiyorum. Acun abinin yanına gidiyorum. İçeri girdim. Kaya Ertemiz Otel'in içine girdim. Otele girdim baba. Acun Medya'da kim gördüyse beni suratı hepsi böyle bir ekşidi. Hepsi bir ters ters baktı. Ulan sanki biz ne yaptık? Adam mı öldürdük? Laf mı ettik? Ananıza mı sövdük? Bacınıza mı sövdük? Hiçbir şey yapmadık. Neyse içeri girdim. Acun'un sağ kolu vardı Ebru Hanım. Ebru da onun asistanı. Tamam mı? Ebru Hanım'a dedim ki bana dedim ben geldim bugün burada kalacağım. Yarışmayı da izleyeceğim uslu uslu. Delilik de yapmayacağım. Bana bir tane oda verebilir misiniz dedim. Aynen dediği ne biliyor musun Ebru Hanım? Acun Medya'daki Ebru Hanım. Dediği laf bu. Taner kusura bakma otelimiz dolu. Zaten bir tane boş oda kaldı. Onu da tutmak istiyorsan bize altı yüz elli T L para vereceksin dedi. Böyle bir ay, böyle bir şey var mı ya? Koskocaman Acun Medya'ya ben bak.
Ya işte olay buradan patlıyor. Olay buradan patlıyor. Ondan sonra sen de e, kayışı kopartıyorsun.
Baba olay buradan patlıyor. Yoksa ben Acun abiye niye söveyim?
Aynen.
Ben Acun abiye niye söveyim ya?
Aynen.
Koskocaman Acun Medya bana diyor ki ben bunlara katrilyonları kazandırayım.
Ya ama onun belki de haberi yoktur. Bak onun belki de haberi yoktu.
Dur dur dur.
Yani inşallah affeder. İnşallah elinden tutar.
Dur. Olay haberi var, haberi var.
Ha, buyur.
Oraya da geleceğim. Bekle. Geleceğim oraya da.
Ha, okey.
Bak oraya geleceğim. Koskocaman Acun Medya geliyor. Adamlara katrilyonlar kadar para kazandırdım. Adamların servetine servet yaptım. Adamların programına program yaptım. Koskocaman Acun Medya geliyor benden altı yüz elli T L paraya mı, paraya muhtaç kalıyor. Ya size yakışır mı bu? Siz
Yakışmaz tabii.
He, you go. Taxi, we talk later. Taxi. We talk later. Vasili, Vasili gidiyor da. See you Vasili.
Ha, gördüm.
Şimdi koskocaman Acun Medya'ya bu yakışır mı? altı yüz elli T L benden para istediler. Kaya Ertemiz'de bir gece kalmam için. Survivor finaline gelmem. Ya ayıptır ayıp. Lan siz altı yüz elli T L benden para istiyorsunuz. Bu adam bana bugün Ayaz Bey bana bugün bin dolar kendi gönlünden para yolladı.
Tamam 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 tamam.
Pazartesi de bin iki yüz dolar telefon için yollayacak. Hayır Ayaz, konuşacağım bunları. Konuşacağım. Bunları konuşmam lazım. Neyse ben de dedim ki Ben de dedim ki Ebru Hanım'a. Ebru Hanım dedim, bu yaptığın ayıp değil mi dedim ya. Niye benden para istiyorsun dedim. Bedavaya versene ben dedim. Ya dedi işte otel dolu dedim. E dedim siz benim altı yüz elli T L'me mi kaldınız dedim. Neyse git dedi, o zaman Acun abiyle konuş dedi. Ben içeri giriyorum, güvenlikler de peşimde, güvenlikler de diyor ki içeri giremezsiniz. Ya dedim bir dakika dedim ya. Ne saçmalıyorsunuz siz dedim. Güvenliklere dedim ki tamam dedim, ben şimdi içeri giriyorum dedim. Güvenliklere dedim, neyse güvenlikler Acun'dan beni buluşturdu. Acun abiyi buldum içeride. Kayar Temiz'deyim bak. Sene iki bin on iki. Kayar Temiz'deyim. Acun abiyi buldum. Acun abiye dedim ki abi dedim olay bundan ibaret. Beni içeri almıyorlar. Odamı vermiyorlar. Ben günübirlik izlemeye geldim. Lütfen bana odamı verir misin dedim. Acun abi de dedi ki ama suratı asık Acun abi dedim. Yani o da istemiyor beni. Acun abi de dedi ki tamam dedi, odanı versinler dedi.
Hı.
Oh sevindim. Resepsiyona bir gittim. Kusura bakma dedi. İçeriden bir haber geldi dedi. Seni istemiyorlarmış. Seneye gel dedi. Ulan dedim az önce Acun abiyle konuştum dedim.
He.
Yok dedi. Tekrardan haber gönderdi dedi. Seni istemiyorlarmış. Yani ayıp değil mi?
He, ayıp etmiş. Orada ayıp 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 etmiş yani.
Şimdi bunu Acun abi, Acun abi, Acun abi orada Acun abi beni gelip kolumdan tutup beni resepsiyona götürmesi gerekirdi. Demesi gerekirdi.